Ben hani bu soruya cevap vermemek anlamında demiyorum. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan beşten beri konuşuyorum. Hiçbir zaman şahısları e, ağzıma almadım. Neden derseniz çok iyi bir sebebim var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bu çünkü. Bir kimse bir yanlış fiili işlediğinde, en kötüsü münafıklar bile olsa, onları konu edinirken eylem üzerinden konu ediniyordu. Kişinin adını karartarak. مَا لِي أَرَى أَحَدَكُمْ يَفْعَلُ كَذَا. Niçin görüyorum biri şöyle yapıyor, biri böyle yapıyor, falanca şöyle yapıyor. Bu davranış iyi değildir. Şu eylem doğru değildir, şu söylem doğru değildir diye. Biz insanları eylemler üzerinden, söylemler üzerinden önce yargılayacağız, hükümlerini vereceğiz. Sonra onlardan yana taraf olanlarla onlara karşı olanları, sevenleri, sevmeyenleri kalkıp bir de e, tartacağız, biçeceğiz. Böyle bir işimiz yok bizim. Doğruları, yanlışları konuşacağız. Hakkı, batılı, gerçeği, yanlışı konuşacağız. Herkes hissesine düşeni alacak. Kendisini bununla iyileştirmeyi, olabildiğince doğru olabilmeyi sağlayacak. Ve sonra yoluna devam edecek. ثُمَّ اِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عِنْدَ رَبِّكُمْ تَخْتَصِمُونَ. Sonra kıyamet günü Allah Azze ve Celle herkesin hükmünü verecek. Biz zahire bakmakla ve zahiren neyse görünümü ona göre hüsnü zan ile memur olduk. Efendim şöyle bir sözü de bir yerde söylemişmiş, öteki de başka böyle bir fiili yapmış, şu fiili zaten onun ne olduğunu göstermiyor mu kabilinden, şeyler üzerinden niyetini de küfrünü de biz deşifre ederek sonra da ona karşı pozisyon alıp ondan yana olanlar, karşı olanlar, sevenler, sevmeyenler, bunlar herhangi bir zat için bile bizim açımızdan söz konusu değil. Bir kimse küfrünü ilan edeceği varsa kendisi ilan eder, deklare eder, iltizam eder, sahiplenir ve kafir olur. Diğer türlü aramızda bizdenmiş gibi yaptığı sürece bize selam vermesi bile kafidir. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا. Size selam veriyorsa bile sen, siz ona kalkıp mümin değilsin demeyin dedi. Bırakın adam küfürden bu tarafa son kertede hamle yapmış bile olsa, bakınız İslam'ın yaklaşımını. Hazreti Üsame anlatıyor. Diyor ki Resulullah bizi bir seriyede gönderdi. Birileri Müslümanların geçiş yollarını rahatsız ediyorlardı. Onları edeplendirmek üzere üzerlerine gittik. Karşımıza çıktılar, bizimle savaştılar. Aralarında bir tane de böyle iri yarı bir adam var. Hangi Müslümanın önüne çıksa onu hallediyor. Onu bitiriyor, ötekine yöneliyor. Kimine kimine yönelse meydanda haklıyor. Şehit ediyordu onu. Hazreti Üsame biraz kollayıp onu bir gafletinde üzerine hamle yapmış.
Bir iki kılıç derken köşeye sıkıştırmış, tam mızrağıyla vurup öldürecekken adam La ilahe illallah demiş. Yani küfürden geliyor. Yani hani aramızdan da Müslüman olarak da çıkmış birisi değil. Küfürden ve üstelik çok anlamlı bir sahnede birdenbire la ilahe illallah diyor. O da hadi canım sen de demiş, basmış mızrağı, adamı öldürmüş. Gelince Medine'ye Resulullah'a haber vermişler, biliyor musun böyle bir şey oldu diye. Hazreti Peygamber Üsame'yi çağırıyor radıyallahu anh. Diyor ki اَقَتَلْتَهُ بَعْدَ اَنْ قَالَ لَا ilahe illallah. Sen onu o la ilahe illallah dedikten sonra mı katlettin? Ya Resulallah bir dinle beni diyor. Bak şöyle oldu böyle oldu, bu adam ne amansız, hani gavur tabiri caizse. Ne kadar bizden şunu öldürdü, bunu öldürdü, bunu öldürdü. Sayıyor, saydığı isimler canparesi isimler, çok değerli. Bu adam yani bildiği gibi değil. Bu sadece o anda kendisini kurtarmak için yaptı. Çok belli. أَقَتَلْتَهُ بَعْدَ أَنْ قَالَ لَا ilahe illallah. Resulullah sahneyi bütün teferruatıyla dinliyor ve diyor ki o hani zahiren sadece bu kadar. La ilahe illallah dediği halde mi sen onu öldürdün? Çok bastırınca en sonunda Hazreti Üsame'ye demiş ki اَفَلَا شَقَقْتَ صَدْرَهُ حَتَّى تَنْظُرَ اِلَى قَلْبِهِ. O zaman göğsünü yaraydın da kalbine bakaydın. Dolayısıyla hiçbir küfür eylemi, efendim şu kadar küfür eyleminde bulunmak, şu kadar küfür fiilinde, şu kadar sözünde bulunmak, demin konuştuk. Bunlar lüzum, küfrü gerektiren şeyler bile olsa şahsın bunu iltizam edip etmediğinden de haberdar olmadığımız için Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bundan bizi sakındırmıştır. O kadar sakındırdı ki karşındaki değilse o küfür gelir sana döner dedi. Bugün birileri bu işi meslek edinmiş. O bakımdan böyle bir şahıs üzerinden biz neyin küfür olduğunu eylem üzerinden, söylem üzerinden konuşur. Bir kimse bunu niyetiyle sahiplenirse bilmiş ola ki kafir olur. Kendisi bilsin bunu. Ama biz gidip insanlar böyle diyor mu, böyle yaptı mı, şunu şundan ötürü mü yaptı, onu huzura getirelim, böyle edelim, şöyle onu deşifre edelim. Nice münafıklar vardı, kafirler vardı. Resulullah bunları deşifre ederek yol almadı. Onun tırnak içinde siyaseti bunları görmezden gelip arada idare etmekti. Üstelik tanıyabildiği halde وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ ف۪ي لَحْنِ الْقَوْلِ diyen Cenab-ı Hak Resulü için söylüyor.
Yani onlar konuşunca tanıyordu bu münafık işte. Ama deşifre etmek, ortaya çıkarmak, getirin şunun boynunu vuralım, bu bize hıyanet ediyor. Bunlara Resulullah girişmedi. Onlar arada kendi maskeleriyle bizdenmiş gibi görünerek devam ettiler. Dolayısıyla aynı siyaseti yürütmeye devam etmeliyiz diye düşünüyorum.